Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kripto paralara bir göz atacağız. Özellikle tabii ki Bitcoin. Bitcoin ile ilgili analizi izlemeden önce arkadaşlar dolar endeksini izlemenizi öneririm. Videonun sonunda ve yukarıda bunun linkini göreceksin. Ve dolar endeksine baktıktan sonra arkadaşlar tabii ki Euro USD paritesi de önemli. USDT dominansa bakalım. Bakın USDT dominansta arkadaşlar genel olarak bir yukarı doğru hareket söz konusu. Bu genel olarak yükseliş Bitcoin'in 69 binden itibaren düşüşüyle başlamış durumda. Ve USDT dominansla Bitcoin arasında bir negatif korelasyon söz konusu. Şu bölgede de bakın USDT dominansta ana desteğine doğru bir düşüş görülüyor ve yakın zamanda buranın kırılması Bitcoin'de yükselişi onaylayacak. Bitcoin dominansa bakalım arkadaşlar. Bitcoin dominans kripto paralar içinde Bitcoin'in ne kadar baskın olduğunu, yani alıcılar tarafından ne kadar çok tercih edildiğini gösteren bir gösterge. Bakın Bitcoin dominansta da arkadaşlar sürekli yükselişte. Ne zamandan beri? 2022'nin sonlarından beri Bitcoin dominansta sürekli bir yükseliş görüyoruz. Ve en önemlisi de bakın arkadaşlar tepeler sürekli daha yukarıda ve dipler de sürekli daha yukarıda. Zaten bu nedenle de son harekette Bitcoin tüm altcoin'lerden daha fazla prim yaptı. 15.000'den 23.000'e geldi. %50 prim yaptı resmen. Bu bölgede arkadaşlar şunlara bakalım. Bakın yükselişin boyu artık kısalmaya başladı. Bu bir momentum kaybıdır ve eğer Bitcoin dominans yükseliyorsa Bitcoin yükselirken Bitcoin'de kalmak lazım. Ama Bitcoin dominans düşüyorsa arkadaşlar Bitcoin yükselirken altcoin'lerde kalmak lazım. Eğer Bitcoin dominans şu bölgedeki gibi yatay hareket ediyorsa Bitcoin yükselirken Bitcoin ve altcoin'ler paralel şekilde hareket ederler. Ve totaller arkadaşlar, totalleri burada hiç uğraşmayacağım. Doğrudan Excel tablosunda bakacağım. Biraz önce bu yayına başlamadan önce total 3, total 2 ve total değerlerini grafikten bu tabloya geçirdim. Şu anda duruma bakıyoruz. Arkadaşlar Altcoin'lerden başlayalım. Altcoin'lerde para girişi sürüyor. Bakın şurası haftalık ve şu bölgede en düşük bölgesi var arkadaşlar. Yıl sonu 2023'ün başı itibarıyla, ondan sonra da haftada bir defa bu tabloyu yeniliyor. İlave olarak tabi hafta içinde Kripto Sabah yayınları sırasında haftada 1-2 defa bu tabloya göz atıyorum. Şu anki duruma bakalım. Altcoin'ler. Altcoin'lere para girişi devam ediyor. Çıkan paranın %9'u şu an itibarıyla tekrar sisteme geri dönmüş oldu. Ethereum'da genel olarak para girişi sürüyor arkadaşlar. Bakın 21 Ocak itibarıyla çıkan paranın %14,5'u geri dönmüştü. Son bir haftalık dönemde 9 milyar dolarlık buradan para çıkışı var. Şu anda %12,34'ü çıkan paranın geri döndü Ethereum'a. Bitcoin'e baktığımızda da arkadaşlar çıkan paranın %14,76'sı 21 Ocak tarihi itibarıyla geri dönmüştü. Bu 44 milyardan fazla, 44 milyar dolardan fazla bir para ve son bir haftalık dönemde 5,3 milyar dolarlık para çıkışı var. Şu anda çıkan paranın %14,23'ü sisteme geri dönmüş durumda. Arkadaşlar Grayscale Bitcoin Trust, Bitcoin'le paralel hareket eden bir ETF fonu. Ve bakın burada da henüz yukarı doğru hareket var ama henüz düşüş trendi bitmedi. Biliyorsunuz düşüş trendinin sona ermesi için arkadaşlar 3 şart var. Birincisi başarısız dip gerçekleşti. İkincisi düşenin kırılması gerçekleşti. Üçüncüsü düşüş trendinde oluşan son tepenin üstüne çıkılması. Buranın üzerine henüz çıkılmadı. Buranın üzerine önümüzdeki haftada çıkılmasını bekliyoruz ki bu da Bitcoin'de yukarı doğru hareketi onaylayacak olan bir unsurdur. Şimdi arkadaşlar günlük grafikte Bitcoin'e bakalım. 69 binden düşüşe başladık ve 14-15 aydır düşüşteydik arkadaşlar. Tepeler dipler sürekli daha aşağıda ve bu şekilde 15.476'ya kadar geldik. Şu bölgede bir defa 200 günlük EMA'nın üzerine çıktık arkadaşlar. Bir defa düşüş trendi boyunca şurada altına inmiştik. Burada güzel kallavi bir boğa tuzağı kuruldu. Onun dışında sürekli olarak 200 günlük EMA'nın altındaydık. Ve düşüş trendinin sonunda şu bölgede arkadaşlar yatay hareket ettik. Bu yatay hareket bitince bir yukarı doğru hareket başladı. Fakat bu hareket Çok temkinli olunması gereken bir dönemdi çünkü 200 günlük EMA'nın altındaydı. Ve gördüğünüz gibi 200 günlük EMA'nın da üzerine çıkıp bakın düşüşte oluşan son tepe 21.480'i kırarak yükseliş trendine başladı. Arkadaşlar yükseliş boyunca bakın sürekli boğasal bayrak formasyonları oluşuyor. Bakın birincisi burada, ikincisi de burada. Ve ikinci boğasal bayrak formasyonu 22.300 ile 23.300 arasında. Buranın sapı 2000 dolara yakın, dolayısıyla 23.300 kırıldığında 25.000'in üzerine çıkmasını bekliyorum Bitcoin'in. Ve 25.000 ara direnç, 30.000 ana hedefimiz şu aşamada. Peki gerçekten düşüş trendi bitti mi? Grafiklerimiz hala günlük arkadaşlar. Bakın RSI'ları açtım ve RSI'larda 14 günlük RSI'ın kendi direncini yukarı doğru kırdığını görüyoruz. Sadece 14 günlük mü? Hayır değil. Bakın 28 günlük RSI'da arkadaşlar kendi direncini yukarı doğru kırdı. Bu artık kripto paralarda yükseliş trendinin başladığını onaylamış oluyor, teyit oluyor, teyit etmiş oluyor. Ve momentumlara bakalım. Bakın arkadaşlar momentumlar 2021 başından beri sürekli daha aşağıda tepeler yapıyordu. Bakın tepeler arkadaşlar, momentum 40 periyotluğa bakalım, eflatun renkli olan sürekli tepeleri daha aşağıdaydı. Ve oluşan düşeni yukarı doğru kırdı. Bu da aynı şekilde artık Bitcoin'in yükseliş trendine girdiğini onaylıyor. Bir başka bakmak istediğim göstergede arkadaşlar DMI. Bakın ADX 73 seviyesine kadar yükseldi. Bu teknik analizde çok güçlü trend var demektir. Eğer 75'in üzerine çıksaydı olağanüstü güçlü trend var demekti arkadaşlar. Ve DI artı yukarıda öyleyse çok güçlü yükseliş trendi var. Peki şimdi ADX'te ne görüyoruz? Bakın kafayı aşağı doğru çevirmiş. Trigger'ine doğru ADXR'ye doğru yaklaşıyor. Bu momentumda zayıflama demektir. Bakın arkadaşlar aynı zayıflamayı şu bölgede de gördük. Ve fiyat yatay kaldı. Şimdi ADX'e bir tarafa bırakalım ve DI'nin üzerine yoğunlaşalım. Arkadaşlar DI artı alıcıların gücünü gösterir. DI eksi de satıcıların gücünü gösterir. Bakın 2019'dan sonra DI artının tepeleri sürekli daha aşağılarda ve DI artı bu alçalan tepelerinden geçen düşeni yukarıya doğru kırdı. Bu da yükseliş trendinin, uzun vadeli yükseliş trendinin başladığının sinyalidir. Aynı şey için bakın DI eksiye bakalım arkadaşlar. DI eksi de kendi desteğini arkadaşlar aşağı doğru kırdı. DI artı alıcılar güçlendi. DI eksi de yeni en düşük yapınca satıcılar iyice azaldı demektir. Ve arkadaşlar son olarak da madem ki trend başladı, DMI ve Ichimoku kullanılır. Bakın Ichimoku'da bulut yeşil ve gittikçe kalınlaşıyor. Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, fiyat hepsinin üzerinde, Chikou Span bulutun ve fiyatın üzerinde net bir yükseliş trendi dizilimi. Dolayısıyla tüm bu değerlendirmelerden sonra arkadaşlar Bitcoin'de yükselişin devam etmesini beklerim. Tabii ki gözümüz dolar endeksinde olacak arkadaşlar. Eğer dolar endeksi düşüşü bırakıp da yükselmeye başlarsa Bitcoin'de de düşüş gelebilir. Dolar endeksi 101,5-103 bandında yatay kalır veya 101,5'un altına inerek düşmeye devam ederse Bitcoin'de yükseliş trendinin devam etmesi beklenir. Ancak finansal piyasalarda arkadaşlar tehlike vardır. Mutlaka bir stop loss'umuz olması gerekir. Eğer kısa vadeli seans izleyebilen yatırımcıysanız Bitcoin için 22.000 gayet güzel stop loss'tur. Orta veya uzun vadeli yatırımcıysanız ve sen günde birkaç defa bakabiliyorsanız piyasalara, o zaman Bitcoin'de arkadaşlar 21.000, 21.500, 20.500 seviyeleri sizin için uygun stop loss seviyesi olacak. Arkadaşlar kanalıma beklerim. Katıl abonesi de olabilirsiniz. Olursanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler sizinle olsun. Hoşça kalın.